Kuzey Yıldızı'nın Gölgesi. Bölüm bir. Arktik Gecenin Vaatleri. Vinterhaven, buzlu zirvelerin ve derin fiyortların kucakladığı, Norveç'in en kuzeyindeki, izole bir kasabaydı. Buradaki hayat, parlak kuzey ışıkları altında bile, her zaman bir miktar soğuk ve gizemliydi. Deniz biyoloğu Elara Fjordström'ün evliliği de tıpkı bu coğrafya gibiydi, dışarıdan göz kamaştırıcı ama derinliklerinde fırtınalar barındıran. Elara Fjordström, kutup denizleri üzerine yaptığı çığır açıcı araştırmalarıyla tanınan, genç ve parlak bir bilim insanıydı. Kocası Alistair Thorne ise, Winterhaven'ın tek ve en büyük geçim kaynağı olan Kuzey Yıldızı isimli devasa balıkçılık şirketinin varisi ve yöneticisiydi. Üç yıldır süren evlilikleri, kasabanın en gözde birleşimi olarak görülüyordu, tutku, saygı ve ortak bir gelecek vaadi. Ancak, Alistair'in amcası ve Kuzey Yıldızı şirketinin kurucusu olan yaşlı kaptan Eric Thorne'un ani ve şüpheli ölümüyle her şey değişti. Kaptan Eric, vasiyetinde şirket hisselerinin büyük bir kısmını bir çevre koruma vakfına, küçük bir kısmını ise Alistair'e bırakmıştı. Ancak vasiyetin en tuhaf maddesi, Kaptan Eric'in el yazısıyla yazdığı bir şarttı. Hisse devri ancak kayıp günlük bulunup, okyanusta işaret ettiği gizli avlanma bölgesinin sırrı ortaya çıkarsa gerçekleşecekti. Aksi takdirde şirket tamamen vakfa geçecekti. Alistair, amcasının ölümünden sonra bir hayalet gibi yaşamaya başlamıştı. Gece gündüz ofisinde kilitli kalıyor, telefon görüşmeleri fısıltıya dönüşüyor, Elara'nın dokunuşlarına tepkisi donuklaşıyordu. Elara önce bunun yastan olduğunu düşündü ama sonra o tekinsiz his, kalbine bir buz gibi yayılmaya başladı. Alistair onu aldatıyordu. Bu sıradan bir aldatma değildi, çok daha karanlık, çok daha derindi. O salı akşamı, kasabanın üzerinde kuzey ışıkları dans ediyordu. Alistair yine bir iş yemeği bahanesiyle evden ayrılmıştı. Elara yalnızdı. Elindeki soğuk çay kadehi, kalbindeki buzlu hissi yansıtıyordu. Tam o sırada kapı zilini duydu. İçeri giren hizmetçi, gümüş bir tepsiyle geldi. Üzerinde sadece tek bir kutu vardı. Ne bir gönderici adı, ne de bir not. Kutu, eski, yıpranmış ve üzerine tuzlu deniz kokusu sinmiş küçük bir ahşap kutuydu. Elara kutuyu açtı. İçinde ise bir mektup ya da mücevher değil, sadece kurumuş, deniz yosununa benzer garip bir ot demeti vardı.
Ve otların hemen altında, kaba bir el yazısıyla yazılmış, sadece tek bir kelime, Nergis. Elara'nın kalbi hızla göğüs kafesine vurdu. Nergis mi? Bu ne demek şimdi? Çocukluğunda bahçelerinde annesinin yetiştirdiği çiçekler. Yoksa Kaptan Erik'in gizli kodlarından biri miydi? Kutuyla birlikte gelen tek şey bu değildi. Kurutulmuş otların arasında bir anahtar vardı. Eski, paslı, tıpkı Kaptan Erik'in teknesinin ambar anahtarına benzeyen bir anahtar. Elara donup kaldı. "Yok artık," diye fısıldadı Elara Fjordström. O an yaşadığı şok, sanki tüm kanını beyninden çekmişti. Bu ne demek şimdi? Dalga mı geçiyorlar benimle? Bölüm iki, Fjord'un derinliklerindeki gizem. Elara Fjordström, ertesi gün sabahın erken saatlerinde, kocasının lüks arazi aracını değil, kasabanın eski limanına giden, daha gösterişsiz bir arazi aracı kiraladı. Kaptan Erik'in eski teknesi, Deniz Ruhu, limanın en ucunda, paslı zincirlerle bağlı, rıhtımın derinliklerine doğru batmış gibi duruyordu. Teknenin içine girerken o tuhaf, eski denizci kokusu burnuna çarptı, tuz, rutubet ve hafif bir mazot kokusu. Elara ambar kapağını buldu ve elindeki paslı anahtarı deliğe soktu. Anahtar zorlanarak döndü. Tık! Kapak açıldı. Ambar, karanlık ve nemliydi. Elara cebinden çıkardığı el fenerini açtı. Ambarın ortasında, üzeri brandayla örtülmüş, büyük bir sandık duruyordu. Branda eski ve küf kokuyordu. Elara brandayı kaldırdı. Sandığın içinde yüzlerce eski deniz haritası, not defteri ve mühürlü mektup vardı. Ve en üstte deri kaplı, yıpranmış bir günlük. Kaptan Erik'in el yazısıyla yazılmış, kayıp günlük. Günlüğü açtı. İlk sayfa, mürekkebi solmuş bir fotoğrafla başlıyordu. Genç Kaptan Erik, kucağında küçük bir çocukla gülümsüyordu. Çocuğun yüzü silikleşmişti ama Elara, gözlerindeki o tanıdık ifadeyi fark etti. Bu, Kaptan Erik'in yıllar önce vefat eden kızı Astrid'in oğluydu.
Kaptan Erik'in tek torunu, Alistair Thorne. Günlükte Kaptan Erik'in balıkçılık serüvenleri, tehlikeli deniz yolculukları ve en sonunda, kasabanın hemen açığındaki o gizli avlanma bölgesi hakkında şifreli notlar vardı. Kaptan Erik, bu bölgeden Nergis Denizi olarak bahsediyordu. Bu, aynı zamanda kutudan çıkan otların da adıydı. Günlüğün son sayfasına geldiğinde, kalbi hızla çarpmaya başladı. Kaptan Erik, yaşlılığın ve hastalığın getirdiği zorluklarla, zorlukla okunur bir not yazmıştı. Nergis Denizi'nin sırrı, bana ihanet eden yeğenimin ellerine geçmemeli. Eğer bu günlük bulunursa, bilinsin ki Alistair Thorne, Kuzey Yıldızı'nı bir yalan üzerine inşa etti. O şirketi değil, benim kimliğimi ve itibarımı çaldı. Gerçek Kuzey Yıldızı, Nergis Denizi'nde yatar. Ama o deniz, benim son umudum, son pişmanlığımdır. Ve o deniz, sadece kayıp pusula ile bulunabilir. Pusula, evliliğin gölgesinde saklıdır. Elara Fjordström donup kaldı. Yok artık, diye fısıldadı Elara Fjordström. O an hissettiği şey, hüzün ya da öfke değildi. Soğuk, ölümcül bir ihanetinin getirdiği dumansız bir yanma hissiydi. Gözlerini kapattı. Bütün bunlar, bütün bunlar bir yalan mıydı? Aldatmanın vahameti, basit bir yasak ilişkiye benzemiyordu. Bu, Alistair'in hayatının tamamının bir performanstan ibaret olduğu anlamına geliyordu. Bölüm üç. Deniz Biyoloğunun Zekası. Elara Fjordström uyumadı. Bütün gece Alistair'in amcasının ölümünden sonraki her adımını, söylediği her yalanı, gönderdiği her hediyeyi zihninde yeniden inşa etti. Neden Kaptan Erik'in ölümü bu kadar şüpheliydi? Neden Alistair, Kaptan Erik'in şirket hisselerini bu kadar ısrarla istiyordu? Neden kayıp pusula evliliğin gölgesinde saklıydı? Sabah olduğunda Elara Fjordström'ün yüzü solgundu ama gözleri kararlılıkla parlıyordu. O bir deniz biyoloğuydu. Denizlerin derinliklerini, canlıların yaşam döngülerini ve ekosistemdeki en ufak değişimleri okumayı bilirdi. Ve şimdi kocasının hayatının temelini inceleyecekti. İlk iş, Alistair'in finansal kayıtları oldu. Şirket hesapları temizdi. Ama Elara, deniz araştırmaları için kullanılan bir gölge hesap biliyordu.
Alistair'in en büyük projesi olan Derin Deniz Projesi için kullandığı uluslararası bir fon hesabı. O hesabı incelediğinde, son bir yılda, düzenli olarak, büyük meblağların tek bir isme, tek bir adrese transfer edildiğini gördü. Doktor Mikael Svensson, Oslo'daki bir deniz araştırma enstitüsü. İnanamıyorum, diye fısıldadı Elara Fjordström, elini ağzına kapayarak. Bu, bu sadece aldatma değil. Bu şantaj. Hayır, çok daha fazlası. Doktor Mikael Svensson, Alistair'in üniversiteden beri en yakın arkadaşı ve Elara'nın da saygı duyduğu bir bilim insanıydı. Alistair, Mikael'e neden para ödüyordu? Elara Fjordström, Mikael Svensson'un son yayınladığı akademik makaleleri inceledi. Makaleler, Nergis Denizi adı verilen bölgedeki nadir deniz canlıları ve biyolojik çeşitlilik üzerineydi. Ancak makalelerde, o bölgenin koordinatları gizli tutulmuştu. Oraya bir şey saklıyor. Bölüm dört, Kuzey Yıldızı'nın Karanlık Yüzü. O akşam, Alistair, iş yemeğinden dönmüştü. Yorgun ama her zamanki gibi çekiciydi. Elara'yı sıkıca kucakladı. "Seni çok özledim Elara," dedi Alistair. Gözlerindeki samimiyet öylesine güçlüydü ki, Elara neredeyse inanacaktı. Elara gülümsedi. "Ben de seni özledim sevgilim. Bugün erken mi yatsak?" "Harika fikir," dedi Alistair, rahatlamış görünerek. Ama Alistair uyuduktan sonra, Elara harekete geçti. Alistair'in ceketini aradı. Cebinden eski, paslanmış bir anahtar çıktı. Kaptan Erik'in teknesinin ambar anahtarına benziyordu ama daha yeniydi. Bu, Alistair'in kendi özel eşyaları için kullandığı bir anahtar olmalıydı. Elara, anahtarı yanına aldı. Limana gitmeye hazırdı. Bu sefer yalnız değildi. Kasabanın eski deniz feneri bekçisi ve Kaptan Erik'in eski dostu olan yaşlı Yorgos Stavros'u aradı. Ona tüm hikayeyi değil, sadece Kaptan Erik'in kayıp günlüğünü bulduğunu ve gizli bir hazineye işaret ettiğini söyledi. Yorgos Stavros, Kaptan Erik'e olan vefasından dolayı Elara'ya yardım etmeyi kabul etti. Limanın ucundaki terk edilmiş depoya vardılar. Gece yarısıydı. Yorgos Stavros, deponun kapısını açmak için uğraşırken Elara, anahtarı deliğe soktu.
Tık. Kapı açıldı. İçerisi, Elara'nın beklediği gibi karanlık ve rutubetli değildi. İçerideki hava temiz, elektronik cihazların vızıltısıyla doluydu. Deponun arkasında gizli bir asansör vardı. Asansör onları, yerin altındaki devasa bir laboratuvara indirdi. Laboratuvar, modern teknoloji harikasıydı. Ve tam ortada, bir bilgisayarın başında, Alistair'in mesajlaştığı adam oturuyordu, Doktor Mikael Svensson. Mikael, Elara'yı görünce şaşırmadı. Aksine, bir gülümsemeyle karşıladı. Geldiğini biliyordum Elara. Alistair hep, karım ne kadar zeki olursa olsun, en büyük sırrımı bulamaz derdi. Elara Fjordström'ün sesi, fısıltıdan ibaretti. Neler oluyor burada Mikael? Alistair nerede? Ve neden benden sakladığı bu laboratuvarda sana para ödüyor? Mikael Svensson ayağa kalktı. Boyu, Alistair'den daha uzundu. Gözleri Alistair'in gözlerinden daha keskin ve öfkeliydi. Ona neden para ödediğimi mi soruyorsun? Dedi Mikael Svensson. Sesi alaycıydı. Çünkü yedi yıl önce bu laboratuvarı ve bu teknolojiyi çalarken benim hayatımı da çaldı. Mikael Svensson bilgisayar ekranını açtı. Ekranda iki erkeğin yan yana durduğu eski bir fotoğraf vardı. Biri Alistair'di. Diğeri ise Mikael Svensson'un yüzüne şaşırtıcı derecede benziyordu. O adamın adı Alistair Thorne değil Elara. O. Ben, o, dedi Mikael Svensson. Ne? Diye haykırdı Elara Fjordström. Yok artık. Saçmalama. Delirdin mi sen? O anki şok, tüm vücudunu felç etti. Hadi oradan. Alistair'in yüzünü, sesini, her şeyini bilirim. Elbette bilirsin, dedi Mikael Svensson. O yüzünü, sesini, hayatını çaldığı kişinin kardeşi. Benim kardeşim. Ve asıl Alistair Thorne, yedi yıl önce bir yangında öldü. Ama abim, o ateşte sadece görünüşünü kaybetmedi, ruhunu da kaybetti. Plastik cerrahi, kimlik hırsızlığı ve yalanlarla kendine yeni bir hayat kurdu. Senin hayatın, benim kardeşimin küllerinden doğdu Elara Fjordström. Elara Fjordström sendeledi, Yorgos Stavros onu tuttu. Dizlerinin üzerine çöktü. Tüm o mükemmel hatlar, tüm o bilimsel başarılar, bir yalan üzerine inşa edilmişti. Yani Alistair, dedi Elara Fjordström, gözyaşları yanaklarından akarken. O benim kocam değil miydi? Kimdi o zaman? Onun adı artık umurumda değil, dedi Mikael Svensson. Ama Alistair'in çalmak için uğraştığı şey, bu labın kalbi. Yüksek hassasiyetli sonar teknolojisi ve Kaptan Erik'in gizli avlanma bölgesini gösteren o kayıp pusula. Onu çalmak için kardeşimi öldürdü, beni susturmak için parayı kullandı. Ve sen Elara. Sen, onun yarattığı en güzel illüzyondu. Bölüm beş, Son Yalan ve Yükselen Gerçek. Elara Fjordström eve döndüğünde Alistair uyanmıştı. Oturma odasında, o devasa cam duvarın önünde, sessizce onu bekliyordu.
Kuzey ışıkları camdan içeri süzülüyordu, loş bir aydınlık yaratıyordu. Gittin demek, dedi Alistair, sesi ne şaşkın ne de kızgındı. Sadece yorgundu. Elara Fjordström'ün gözleri kan çanağına dönmüştü ama sesi buz gibiydi. on dört. Deniz Feneri Deposu. Doktor Mikael Svensson. Yalanın temeli. Hadi anlat Alistair. Kimsin sen? Alistair bir iç çekti, omuzları çöktü. O an, o karizmatik şirket yöneticisi gitmiş, yerine korkmuş, orta yaşlı bir adam gelmişti. Adım önemli değil Elara. Ama seni sevdim. Seni. Gerçekten sevdim. Bu bir yalan değildi. Yalan değildi mi? Diye bağırdı Elara Fjordström. O anda biriken tüm öfkesi patladı. Tüm hayatın, dokunuşların, sözlerin. Hepsi sahte bir kimliğin replikasıydı. Çocukluğunun hikayeleri, amcan Erik'ten bahsetmen, o yüzündeki ifade. Hangisi gerçekti be? Hangisi? O anki çığlığı, kalbinin paramparça oluşunun sesiydi. Her şey gerçekti, dedi Alistair. Birincisi hariç, ben Alistair Thorne değilim. Ben Mikael'in laboratuvar ortağıydım. O gece yangın çıktığında Alistair öldü. Ben hayatta kaldım. Ve Alistair'in kimliğini alarak, Kaptan Erik'in şirketini ve o gizli avlanma bölgesinin sırrını kendi üzerime geçirdim. O teknoloji ve o deniz, milyonlar değil, milyarlar demekti. Ve seni. Seni ilk gördüğümde bu yalanı süsleyecek en değerli şeyi bulduğumu düşündüm. Sana taptım Elara. Seni kaybetmekten o kadar korktum ki, Mikael'in şantajına katlandım. Şantaj mı? Dedi Elara Fjordström, acı bir kahkahayla. O senin kurbanın, Alistair. O değil, sen şantajcısın. Adamın hayatını çaldın. Ve amcan Erik'i zehirledin, değil mi? Günlüğün sonundaki o not. Bana ihanet eden yeğenim. O sensin. Onu öldürmedim. Diye bağırdı Alistair, ayağa fırlayarak. Yangın kazaydı. Ama evet. Sonraki her şey bir karardı. Bir seçim. Ve amcamın o aptal vasiyeti. O vakfa gidecek olamazdı. Ve o seçimde beni ne olarak gördün? Bir dekor, bir kupa, o mükemmel hayatının bir parçası mı? Elara Fjordström, çantasından Kaptan Erik'in günlüğünü ve Mikael Svensson'un kendisine verdiği bir belgeyi çıkardı. Alistair'e doğru fırlattı. Artık bitti, dedi Elara Fjordström. Mikael bu teknolojinin tüm patentlerini ve Kaptan Erik'in gizli avlanma bölgesinin koordinatlarını geri alıyor. Benim aracılığımla. O laboratuvar ve Kuzey Yıldızı şirketi, senin için sondu Alistair. Senin o sahte imparatorluğun. Onu inşa eden deniz biyoloğu, şimdi onu yıkacak. Alistair'in gözlerinde son bir çaresizlik parıltısı belirdi. Yapma Elara. Birlikteyken her şeye sahip olabiliriz. Bir çözüm buluruz. Çözüm, dedi Elara Fjordström, sırtını dönerek. Çözüm, yalanların olmadığı bir yerde yeniden başlamaktır. Ve benim için o yer, sensiz olan yer. Elara Fjordström malikaneden çıkarken, kuzey ışıkları Winterhaven'ın üzerinde dans ediyordu.
Işık, Alistair'in yalanlarla inşa ettiği ihtişamlı binayı aydınlatıyordu. Ama Elara Fjordström artık ışığın değil, gölgenin ne anlama geldiğini biliyordu. Yürüdü. Geri dönüp bakmadı. Sonuç, yeni bir kuzey yıldızı. Dava, Winterhaven'da büyük bir yankı uyandırdı. Alistair Thorne, dolandırıcılık, kimlik hırsızlığı ve Kaptan Eric Thorne'un şüpheli ölümüyle ilgili cinayet şüphesiyle yargılanırken, Elara Fjordström, dürüstlüğü ve zekasıyla kasabanın kahramanı haline geldi. Elara Fjordström, birkaç hafta sonra malikaneden son eşyalarını alıyordu. Ev, şimdi ona sadece sahte bir aşkın anıtı gibi geliyordu. Mikael Svensson onu malikanenin kapısında bekliyordu. Yüzü samimiydi. "Biliyorum," dedi Mikael Svensson. "Senin için çok zordu. Benim de amacım bu değildi." Elara Fjordström gülümsedi. "Amacın neydi Mikael Svensson? Kardeşinin mirasını geri almak mı?" "Evet," dedi Mikael Svensson dürüstçe. "Ama seni gördüğümde, Alistair'in asıl ihanetinin sana olduğunu anladım. Sen o mirastan çok daha değerli bir şeydin Elara Fjordström. Ve ben, o hazineyi korumak istedim." "Hadi oradan sen de," dedi Elara Fjordström, gözleri parlayarak. "Bana şimdi dürüstlük taslama. Birkaç ay önce sen de benim için sadece bir yabancıydın. Şimdi ise sadece bir yardımcı." Mikael Svensson kıkırdadı. "Öyle olsun. Ama Kuzey Yıldızı şirketinin yeni yöneticisi olarak, yeni çevre dostu balıkçılık projelerimde senin gibi bir uzmana ihtiyacım var. Ortak olmaya ne dersin? Kaptan Erik'in gerçek mirasını onurlandırmak için." Elara Fjordström bir an duraksadı. Rüzgar, saçlarını dalgalandırıyordu. Alistair'e duyduğu aşk, derin bir yara bırakmıştı ama bu yara onu kör etmemişti. "Benim fiyatım pahalıdır Mikael Svensson," dedi Elara Fjordström. "Yalanlara tahammülüm yok. Ama eğer dürüstlükle çalışırsak, belki de bu, hayatımda inşa ettiğim ilk gerçek yapı olur. Ve gerçek Kuzey Yıldızı'nı yaratırız." Elara Fjordström, Mikael Svensson'a elini uzattı. El sıkıştılar. Bu, yeni bir başlangıcın, profesyonel ama sarsılmaz bir ittifakın başlangıcıydı. Elara Fjordström, Winterhaven'dan ayrıldı. Gitmek, yalanların gölgesinden çıkmak demekti. Kuzey ışıkları Winterhaven'ın üzerinde parlarken, Elara Fjordström, aynaları kırık olsa da, artık kendi gerçeğine bakabilecek kadar güçlüydü. Aşk onu yıkmıştı ama zekası onu kurtarmıştı. Ve bu, en büyük mirastı.